Merhaba arkadaşlar. Bugün 2,3,4 Player Games oyununu oynuyoruz ve yanında Cuma aracı ne demek istersin?
Selam arkadaşlar. Çok güzel bir video olacak. Arkadaşlar bu arada size bir şey söyleyeceğim. Birkaç dakika önce benim yeni videomu yükledik. Benim ilk defa böyle bir oyunum. Bunu ArdaCan yapıyor. Onu izlerseniz çok sevinirim. Adı Ece'nin Maceraları.
Evet arkadaşlar. Ece'nin de kanalı var. Ona da abone olmayı, like atmayı unutmayın. İşte evet, Ece'nin dediği gibi video çektik. Ona da bakın. Oyun videosu Ece'nin. Ve arkadaşlar ben kırmızıyım yine. Ece de mavi, masmavi.
Nasılsın abi? Kupa oyuncası. Yine aynı.
Evet.
Yine aynı.
7 round olsun mu?
Tamam bu sefer yine aynı oyunlar çıkıyormuş. <laughs> Komik oldu.
Phantom. Uf, çok heyecanlı bir oyun olacak. Arkadaşlar Ece ile VS oyunlarının devam etmesini istiyorsanız lütfen bunlara izleyin ve like atın.
Abi bunu oyunu hiç sevmiyorum abi.
Ha sen tam ters gittin.
Yanlış. Beni bekler misin lütfen?
Otlara doğru bakıyorsun. Tamam bakıyorum hadi.
Bekle yanına geleyim. Bekle geliyorum.
Tamam devam edin.
Ben olmadı.
Ne oldu ki?
Beklesen bir tur alıp gelsem. Ardacan'a. Benim yine olmadı. Dur. Benim olmuyor.
Ha, oldu.
Beni bekle lütfen.
İlk.
Neyse.
Tamam. Arkadaşlar bu sırada 227 abone olduk. Hepinize teşekkürler. 200 aboneye geçtik. Şimdi 300 olmaya çalışıyoruz.
Ben...
Bas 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 bas. Ya bu oyun çok şey ya zor. Aa, tablet kırılıyor. Berabere.
Aa berabere. Tebrikler.
Öyle. Sen de burada puan aldın. İyi.
Bu ne? Ha biliyorum.
Şu alanlara ele geçiyoruz üstüne basıp. Ben seninkilerle geçiyorum. <laughs> Bak. Aa örümcek çıktı oradan. Aa örümcek seni yuttu.
Neden örümcek çıkıyor?
Onları patlatınca içinden örümcek çıkıyor.
ArdaCan kaybetti.
Ne alaka? Ben kaybetmedim.
Kazandı diyorum.
He. En sonunda da seni öldürdüm. <laughs>
Ben en sonunda bırakıyorum.
Aha Fall Guys. Çok iyi ya bu oyun.
Bu ne? Ben bu oyunu...
Fall Guys. Hani Eren abi sen ve ben oynamıştık ya bir tane videomda.
Aa, ben bunu kesin kaybederim.
Çok eğlenceli.
Ben böyle duracağım.
Ben bırakalım sen ölmez. Ama hadi bak öyle yapma bak. Eğlencesi kalmıyor.
Ben hiç oynamıyorum arkadaşlar şu an. Kendi oynuyor.
Hayır ya. <laughs> Ne yaptın ya Ece?
Arkadaşlar
Ak yorumlara nüp yazarlar ha.
ben bilerek yapmıyorum. Boşa yazarlar.
Bir de kapatın da sıcak kal. Yapma o yüzden.
Sığınayım mı? Gelmesini bekleyeceğim. Arkadaşlar nasıl?
Ece gel buraya. Haha. Haha. Çakma desktop.
Yes ve.
<laughs> Brr.
<laughs>
Brr. Brr. 8'de 4. Heyecanlı.
Aa, bunu da ben kazanmıştım bir yerde. Sen mi oynadın?
Hı, ben.
<laughs>
<laughs> Nasıl gülüş ya? <laughs> Bilecek gülüşü gibi bir şey yapıyorum. <laughs> Sen gibi yaparım diyorum.
Arda hadi.
Ya bu kadar olmaz ya. İkisinde de vuramadım ya.
Birini de vurayım Allah'ım. Yes! Allah'tan bir kere vurdum. Sıfırdan iyidir arkadaşlar.
Bitti zaten.
<laughs>
Eşitlendik mi yoksa?
Yok, hala sen öndesin. Bir tur daha yemem.
Allah, bu çok zor.
Bu neydi?
Böyle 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 basıp basıp gidiyorsun.
Ben bunu bilmiyorum.
<laughs> Allah sana çarptı.
<laughs> Ne diyorsun?
Ben kaldım. Puan toplamam lazım.
Ben niye gelmiyorum?
Ben burada puan toplayacağım bu yıldızlar alarak.
Ben niye gelmiyorum? Hayır, onu anlamadım.
Sen gelmiyorsun işte, sen öldün.
Ha.
<laughs> Sen sonsuza kadar bu videoda olmayacaksın artık. Ece. Arkadaşlar bu videoda daha da Ece'yi göremeyeceğiz herhalde. Zaten öleceğim ya sonra. Ben biraz yıldız toplayayım, puan kazanacağım çünkü bunlarla. Zaten bitti oyun. Bu kadar olunca.
Sen kazandın. Tebrik ediyorum. Oyun bitti.
Evet. Tebrikler, tebrikler, tebrikler.
Bitireceğiz mi? O.
Hatta 5 dakika olmuş.
Bizimki de 6. Yeter!
Arkadaşlar biraz önce ne gördüğümüzü siz de gördünüz.
Ne gördük? <laughs>
Reklam gördük. Ben de yeter diye çıldırdım.
Evet arkadaşlar.
Evet, oynayalım.
Siz duydunuz mu bilmiyorum. Şey oynayalım.
Canavar.
Evet, onu da oynamıştık.
Buna devam edelim.
Bunu ben çok seviyorum. İkimiz de çok seviyoruz.
Evet.
Aa! İlk dediğimizde vurulmayalım ya.
Dil geliyor. O gelmiyormuş.
De gelirse kötü olur. Hayır. Aa, son anda. Ne yapıyorsun?
Ay! Az kalsın gidiyordum. Gelmiyor. En sevmediğimiz iki şey arkadaşlar. Dil ve... <clears throat> Ay dil geldi.
Ateşler. Ölüyorsun.
Üzerine gittim arkadaşlar. Ay. Ben hangisiydim?
Sen maviydin.
Ben bir an kırmızı sandım kendime. Ay.
Yani kendimi ben mavi sandım.
<laughs> Korktum.
Ölüyordum neredeyse.
<coughs> Dilim geliyor dil. Ay.
Evet arkadaşlar, video burada biter. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.
Abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay.